İlle de aşk, ille ille ille.
Aylarca birlikte görüntü vermekten kaçınan oyuncu İlker Kaleli ve Burçin Terzioğlu geçtiğimiz günlerde Bebek'te ilk defa el ele yakalanmışlardı.
Ne pazartesi, ne cumartesi, yine bugün günlerden aşk.
Uzun bir aradan sonra tekrar karşılaştığımız İlker Kaleli ve Burçin Terzioğlu'na Emirgan'da bir mekan çıkışında rastlıyoruz.
Var sadece.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun.
Hatırlarsanız Poyraz Karayel dizisinin aşıkları İlker Kaleli ve Burçin Terzioğlu bir yıl önce aşk yaşamaya başlamışlardı. İlişkileri tüm hızıyla devam eden ikilinin keyifleri gayet iyi görünüyor.
Seni seviyorum.
Seviyor musun?
Evet.
En sevilen çift ismiyle düzenlenen bir ankette yer almalarını soruyoruz ikiliye.
Sosyal medyanın en sevilen çifti seçilmişsiniz. Haberiniz var mı?
Hayır yok. <laughs> Hayır yok.
Çok yakıştırıyorlar sizi ve çok beğeniyorlar.
Sağ olsunlar.
Hemen hatırlatalım. yirmi dokuz Ekim'de Paris'e gitmeye hazırlanan çift dört gün kalmayı düşündükleri tatillerini bir Kasım'daki seçimde oy kullanmak için kısa kesme kararı almışlar. İddialara göre Burçin Terzioğlu ve İlker Kaleli otuz bir Ekim'de İstanbul'a dönecek.
Gibi sıcağım oldu. Adımı sanımı. Ya ve